İzle.
Merhaba dostlarım, sizlerle birlikte ne yapacağız? Sadece inek ve koyun getireceğiz farmımıza. Yani bu video şey aslında alt 5.5. Part 1 diyebiliriz. Çünkü o kadar kısa olacak ki sadece inek getireceğiz. Bir dahaki bölümde zaten demir set çekeceğiz. Onların ikisini birleştiririm yüksek ihtimalle dostlarım. Gel bakayım.
Ama bizim buğdayımız var mıydı?
Buğday var bende kanka. Sende?
Var mı? Bende var mı? Var buğday. Ben şu koyunları alak.
Lan! Demin koyun kırptım kanka, tamam mı? Ben şey sandım. Kanka koyun getirmeyi.
Kanka ben koyun getiriyorum tamam mı şimdi?
Getir getir.
Sen bana tavuklara bak tamam mı? Sen elinde tohum tut.
Kanka tavuklara mı bakayım? Tamam kanka dur. Ben de getiriyordum koyun, dur. Sana getireyim ben koyunu. Kanka koyma soğan. Ben çünkü koyun getiriyorum.
Kanka ben bir de evi görebilsem. Ev nerede? Tamam.
Kanka ev yaklaşıyoruz yaklaş.
Arka arkaya gittiğim için mi?
Kanka bu koyun seni görüyor musun?
Lan ne çıktı? <laughs> Oğlum, hepimiz aynıyız.
Kanka tamam. Üçüne de sen bak. Ben onlara bakarım.
Kanka bunlar çıkamıyor.
Nereden çıkamıyor?
Buradan çıkamıyorlar.
Aa, su kovam yok. Dur bakayım.
Bak gel şimdi, gel gel. Şimdi buradan çık. Gel. Gel. Tamam. Gel. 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 Amına kodum gel. Gel amına kodum gel.
Geldiler mi? Aa!
Tavuklara sahip çık tamam mı kanka?
Tavuklar bende kanka. Kanka dur. Kalabalık oldu burası bir tık. Gelin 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 tavuklar. Siz benimsiniz. Gel sizi. Bak.
Kanka biz de şimdi bu koyunları çiftleştiriyoruz kanka.
Gelin bakayım.
Tavuklar gelsin. Tavuklar gelsin.
Kanka tamam, senin koyunlar geldi.
Kapat.
Kapat kanka, kapattın mı?
Tamam.
Hadi çıkalım.
Orospu çocukluğu yapıyoruz. Dur kanka şu kelle şeyi bile çiftleştirek.
<laughs>
E niye çiftleşmediniz?
Çünkü bir tanesine vermedim.
Oha, ne yapıyorlar? Oha! <laughs>
Ne oluyor oğlum? Şimdi sırada inek var. Dostlarım dedim ben bu video size kısa olacak diye. Kanka.
Bir tık uzun sürdürürüz tamam mı kanka videoyu? Biraz kanka fazla bir getirek bence.
Yok kanka, bu video kısa olacak çünkü kanka bir dahaki bölümü bu videoya sıkıştıracağım ben. Yani demir set olduğumuz bölümü. O da kısa yapacağım, öyle yapacağım kanka.
Kanka sadece demir set çeker miyiz bu arada? Kanka koyun buldum, koyuna gerek yok değil mi?
Çekemeyiz. Var var. Ben getiririm koyunları.
Aa, sen getir. Ben bıraktım.
Tamam sen tavuk var orada, sen ona getir.
Tavuğa gerek yok oğlum ya. Tavuk. Aha inek buldum. İnek daha önemli. Bir tane var inek.
Ya beraber getirdik kanka gel.
Geliyorum kanka bekle. Bende su kovası var. Aa ikinci inek. İnek gel bakayım. Arkasını almaya gidiyoruz. Ya bu da iyice takip etmiyor beni. Halüsinasyon mu gördüm ben? Diğer inek nerede oğlum? Halüsinasyon gördüm galiba. Koyun buldum onun yerine.
Sen hep halüsinasyon görüyorsun. Sen biraz dua oku.
Emin miyim ben?
Allah'ın duasını oku.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme duası diye bir dua yok oğlum.
Neydi? Var var. Allah'ım salli.
Salli barik desene. Allahümme salli barik salli karşılık ve ala eli elhamdülillahi rabbil alemin.
Salli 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 yok salli.
<laughs> Kulübün Allahu hayat.
Salli bari.
Lan sen de gelsene koyun. Kanka ben şu an bir koyun bir inek getiriyorum.
Kanka o zaman sen benim yanıma gel.
Dur geliyorum geliyorum.
126 kanka 126. 73 eksi 236.
Geliyorum kanka, sen bir tane daha inek bulsana. İki inek zaten sonsuz inek yapıyor. Aa havuçsuz vurmuş.
Gördüm kanka ben seni.
Gördün mü kanka sen beni? Gel.
Hı hı. Kanka sen gel şunları tut kanka, ben de tavuklara sahip çıkayım.
Tamam. Gel bakayım koçlarım ya. Tamam bırak kanka onları. Dördü de bana sonra aktivasyon gelin. Gelin yavrularım, gelin kuzularım.
Bekle kanka, benim şeyim yok ama. Ben kanka tüm şeyleri kanka bekle bir bekle.
Hı.
Tüm şeyleri ben şeyde bıraktım. Çiftliğe.
Tamam kanka merak etme, ben daha çıkarmam. Daha ben götürene kadar oho. Ediyoruz değil mi lan takip?
Bir tane alıyorum kanka.
Tamam bir tane yeter. Şimdi size MLG yaptıracağız. Kanka bunları denizden karşıya nasıl geçireceğiz? Yüzme biliyor musunuz siz?
Getir ama yanlış yerden gidiyoruz. Ben yanlış yerden kanka biliyorlar biliyorlar. Ben geçirdim az önce.
Gelin bakalım. Yüzün sıpıt sıpıt. Kanka 3 tane koyunun arasında inek nasıl gözüküyor? Beyaz beyaz kara. <laughs> Öyle bir tane Brawl Stars.
Kanka hemen uyumamız lazım. Çünkü ölebilirsin.
Kanka. Hemen uyu kanka. Uyuyabiliyor musun sen? Bende yatak yok. Uyu kanka.
Ben şu anda evdeyim. Eve geldim.
Tam uyu. Avapsa. Uyu kanka, uyuyabildiği kadar yoksa.
Spam atıyorum kanka. Spam atıyorum şu an. Spam atıyorum.
Tamam. Çok rahat. Zaten gece yarısı doğuyor moblar ya. O yüzden çok güzel oluyor böyle. Siz de gelene kadar ülkeyi sattınız mı çocuklar? Hadi. Koşun biraz. Çok yavaşsınız. Çok yavaşsınız. Özellikle kara. Kara olan, siyah olan çok yavaş.
Kanka İsmet ne imzaladı?
Bilmem kanka. <laughs> Götümü imzalamış kanka, bak açayım göstereyim mi sana?
Tövbe.
Kanka çimi aldın değil mi?
Yok.
Al. Atayım mı? Atamam ki. Dur atayım dur.
Envanterinden al.
Atıyorum ver. Neredesin?
Önündeyim.
Dur kanka. Hepsini atmayayım çünkü ben sonra attım. Tamam. Tut onları. Tamam. Gelin bakalım yavrucaklarım benim. Dur. İki tane maç yeri yapsaydık. Sırasıyla size anaokulunda sıra olmayı öğretmediler mi çocuklar? İnek gir lan. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Girin lan.
Bence bunlar sıkışırken şey yapmayı öğrendi. Sıra olmayı öğrendi. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka inek korktu senin yüzünden. <laughs>
Korkmaz korkmaz oğlum. Lan girin artık şuraya bak. Şşt. Dur. Gel. Bak şuraya her yolu kapatıyor. He? Aa bir tane koyuna sayı verdim. Sana da vereyim. Siz çiftlesin. Kısa olacak dedik video kaç dakika oldu? 8. Abi girin şuraya Allah rızası için girin. Çekil bakayım çekil. Kanka hayır doğru ben buğdayı tutmayı unuttum.
İnek geldi oğlum buraya. İnek şey istiyor.
Hadi. Gel. Kapa. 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 Hayır. Kapa kanka. Oh tamam. Bir tane gerizekalı dışarıda kaldı, onu keselim.
Dışarıda kaldı.
Bir şey olmaz, keselim onu. Oh iyi. Bakın sizin yanınızda tarla var.
Ben bir tane daha inek bulacağım kanka.
Bak sizin yiyeceklerinizi buradan yetiştiriyoruz bakın. Nasıl?
Ben bir tane daha inek bulacağım kanka şimdi.
Kanka bul. Ama sokmak çok zor olmaya başladı.
Karpuz yiyeyim ben. Ha buldum vallahi inek.
Nasıl yapacağız kanka? Kanka.
Bak iki tane buldum.
İki tane getir kanka. Kanka ben...
Kanka bilmiyorlar ki biz bunları kesip şey yapacağız, deri yapacağız.
<laughs>
Doğma meydo. Üç tane, dört tane buldum.
Oha kanka yuh. Kanka o zaman ben şey yapacağım. Bekle.
Kanka ama bunlar gelir mi ki? Ben yavaş yürümem lazım illa ya.
Evet kanka. Ya sıkıntı olmaz zaten kanka.
Ha sen tavukları tut.
Kanka tamam daha gelmedin oğlum, geldin mi?
Ne gelmek üzereyim kanka bak. Dört tane inek getiriyorum sana.
Kanka. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama burayı genişletmem lazım.
Kanka bence büyütmem mi lazım?
Koy. Hayır nereye koydum? Buraya. Koydum be.
Kanka tavuklara sahip çık.
Çıkıyorum tavuklar sahip. Çekilin.
<laughs> Kanka bir tek inek var burada, hepsi zenci. Ama tüm iki tane kapıyı da aç. Oha ne oluyor?
Tavuklar bende. Tamam. Kapı.
İşte bu.
Tamam çık.
Oğlum ne oldu lan buraya?
Kanka yalnız burayı bayağı genişletmek lazım. Ama yok gerek yok ya. Arkaya.
Kanka bence ne yapalım biliyor musun? Çit koyak kanka kırmadan bir yere. Kanka şey ondan sonra da böyle büyütek kanka koyalım kanka şeyleri, tamam mı? Ondan sonra kıralım çitleri.
Kanka bende sadece 15 tane çit var. Al iki tane kapı var.
Bu kanka baya
Kanka yaparsın aslında. Onu kazalım yapalım. Kanka ama soğan genişletmeye gerek yok bu arada. Soğan genişletme. O zaman dostlarım demir sete yüksek ihtimal soğan geçiyoruz. Yok ya da geçmiyoruz. 10 dakika. 6. partta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
biraz dinleyeceğiz.
Ne dinleyeceğiz? Ha dinleneceğiz diyor he. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bala patapim. Bala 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 patapim.
Kanka bence